Elektrik akımı nedir? Elektrik akımı yüklerin bir iletken üzerinden hareket etmesiyle meydana gelir. Elektrik akımı elektriksel enerji taşıyan yüklerin hareketidir. Doğru akım DC. Doğru akım, akımın tek tek bir yönde sürekli olarak aktığı bir akım türüdür. Pil, akü gibi cihazlar DC akım üretir. Elektronlar sabit bir yönde hareket eder. Alternatif akım AC. Alternatif akım, akımın yönünü düzenli aralıklarla tersine döndüğü akım türüdür. Elektrik şebekeleri ve evde kullandığımız çoğu elektrikli cihaz AC akım kullanır. Doğru ve alternatif akım arasındaki farklar. DC akımı sürekli, sürekli bir yönde akar. AC akım ise yön değiştirir. AC uzun mesafelerde enerji iletiminde daha verimlidir. DC ise sabit bir akım gerektiren uygulamalarda kullanılır. Elektrik akımının kullanım alanları. AC akım evlerde ve endüstriyel tesislerde enerji iletimi için kullanılır. DC akımı ise pillerde, elektronik cihazlarda ve güneş enerjisi sistemlerinde yaygın olarak kullanılır. Elektrik akımının önemi. Elektrik akımları modern dünyada tüm teknolojik cihazların çalışmasını sağlar. Hem DC hem de AC akımları farklı alanlarda kullanılarak enerji ihtiyacını karşılar.